Değerli öğrencilerim merhabalar. Eğitim karavanında yolculuğa devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise burslar. Bu burs konusu ne olacak? Ne zaman başvurular başlayacak? Başvuru başladıktan sonra biz ne yapacağız? Kaç tane burs çeşidi var? Bu burs çeşitlerinde biz hangisini seçmeliyiz? Ne yapmalıyız? Başvuralım mı? Başvurmayalım mı? Gibi gibi şeyleri hadi hep beraberce bir ele alalım, konuşalım. Arkadaşlar burslar ne zaman başlayacak kayıtları? Tahmini olarak söylüyorum çünkü net bir açıklama yok, henüz resmi bir açıklama yok. Tahmini olarak Kasım'ın başlarında başvurular başlamaya, e, başvurular alınmaya başlar diye düşünüyorum. E, peki ne zaman sonuçlanacak? Ocak ayında sonuçlanmış olur. E, hep böyle oluyor. Ve ondan sonra iki üç aylık e, kısmı hepsini toplu olarak Ocak ayında ödemesini yapıyorlar arkadaşlar. O zaman ödemeyi toplu olarak almış olacaksınız. E, hocam ben başvurdum, burs değil de kredi çıktı, ne yapmalıyım derseniz de arkadaşlar kredilerde önceki dönemlerde faizle alınıyordu. Yani kredinin mantığı şu: devlet sana para veriyor, okuduğun süre zarfında iki sene ya da dört sene para veriyor. Daha sonra senden bu parayı geri alıyor. Bankalardaki kredi olayı gibi. Burs dediğimiz olaysa devlet para veriyor, geri istemiyor, geri almıyor. O para senin olmuş oluyor. Her ay belli bir miktar ödemesini yapıyor. İşte aylık ne kadar? sekiz yüz T L ise örnek veriyorum, afaki rakamlar bunlar. Her ay sekiz yüz T L hesabınıza yatmış oluyor. T C kimlik numarasının son rakamına göre e, yatıyor burslar. Bu şekilde işliyor bursların mantığı, kredinin mantığı da böyle. Önceki dönemlerde örnek veriyorum, benim dönemimde ben iki bin on üçte imzalamıştım. Eee on iki bin lira kadar bir burs vardı. Geri ödemesi de yanlış hatırlamıyorsam imza attığım kağıtta on sekiz bin lira mı on dokuz küsur lira mı öyle bir şeye imza atmıştım. Tam anımsamıyorum. Ee, şimdi çok şükür faizleri geri çektiler. Yani aldığım kadar sadece ödemesini yapmış olacağım. Sizlerde de aynı mantık devam edecek. Bu sene kaldırdılar. Kredilerde ne kadar aldıysan o kadar ödüyorsun. Faiz olayı yok. Burslarda da ödeme yapmıyoruz. Ha, kredi de kabul edip etmemek de size bağlı. İster kabul edersiniz, ister kabul etmezsiniz. Ee, zaten size bir anlaşma imza-, imzalatacak banka. Ee, işte kredi çıktı, onaylıyor musun? Onaylıyorsan veriyor sana kartını vesaire falan çıkartmış oluyor. Onaylamıyorsan herhangi bir şekilde kredi ya da burs almamış oluyorsun K Y K tarafından. Ee, ilk burslar Ocak'ta ödenmeye başlar demiştik. Ee, daha sonraki süreçler iki tane burs çeşidinden bahsettik. Başvurularda Kasım ayı gibi vesaire o zaman başlar diye tahmin ediyoruz. Zaten başladığı zaman da yine YouTube kanalımızdan, Instagram kanalımızdan, WhatsApp veya Telegram gruplarımızdan da zaten duyurmuş olacağız. Onlara da katılmak isterseniz aşağıda linkler olmuş olacak arkadaşlar. Oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa aşağı yorumlara belirtebilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağız. Cevap vermeye gayret edeceğiz. Ayrıca şunun da videosunu çekseniz ne kadar hoş olur dediğiniz bir konu varsa onu da seve seve çekeriz videosunu. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.